Merhaba. Bugün dünyanın en ünlü su markası olan Fiji'yi deniyoruz. Bakalım hype neymiş görelim. Fiji. Normal bir kapağı var. Kokmuyor ve ah. Yani soğuk diye mi? Yani normal normal su. Yani farklı bir tadı yok, normal su. Yani puan olarak on, ne bileyim. Klasik su işte. İlginç. Yok. Yani farklı bir tadı yok. Ekstra bir şey yok. Güzel, kaliteli su. Yani on vermeyeyim. Mükemmel olamaz hiçbir şey. dokuz nokta dokuz normal su. Bilemedim. Şunu eklemek istedim. İçtikten sonra ağızda bir ya normal klasik o sırmadan, ne bileyim. Dandik markaları saymıyorum zaten. Sırmadır, eriklidir. Onların sularında içtikten sonra boğazda kalan o su tadı bunda yok. Ve çok temiz bir tadı var. Yani tek bulabildiğim fark bu. Diğerlerine kıyasla. O yüzden ya tartışılır. beş de verilebilir. ona yakın bir şey de verilebilir. Çünkü suyu en üst seviyede yaptıkları için. Ama ben beş vermek yerine dokuz nokta dokuz veriyorum. dokuz nokta dokuz nokta dokuz.